Merhaba arkadaşlar, yeni bir e, Agario bölümüyle daha karşınızdayım. Ben Samet ve bugün sizlerle Agario oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Agario çekme isteği duydum. E, bir arkadaş bana yazmış ki çok güzel isim çalmışım demiş. E, arkadaşlar benim önceki e, kanalım mı desem, ne desem işte o arkadaşlar benim dediğim kanalda herkese böyle isim koymuştuk. Onun ismi Night Drago'ydu. İşte benimki de Ghost Drago'ydu. Bu e, videomda Night koymuştum. Night koymadım yani, Knight koydum. Şövalye anlamında. Bu yanlış anlamış gelmiş işte bana işte yazmış ki sen şeysin bilmem işte çok güzel isim çalmışsın demiş. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum. Ee, herhalde bilmiyorum onunla küstüm diye kin tutmuş da olabilir. Orası ona kalmış bir şey. Ama arkadaşlar ben onun ismi Knight'tı, benimki Knight. Yani aradaki fark, fark bir K harfi olsa bile biri şövalye anlamına geliyor, biri gece gece ejderi anlamına geliyor. Yani hiç yani onunla alakası yok gibiyken o yanlış anlayıp gelmiş bana şey yapmış. Ya abi bilmiyorum küstüm diye mi artık nedense. O yüzden herhalde böyle bir kin tuttu mu ne oldu bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, öyle bir duyuru yapmak için söyledim. Neyse bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.